Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayihna. Destur inşallah fazlasın inşallah Muhammed Hakan meded. Tarikatuna ashabı vel hayru fil cemiyye. Yani bu ayet-i kerimeyi okuyacağız. Çoğu defa okumuşuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu İn ca'akum fâsikun binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehâletin fetusbihu alâ mâ fealtum nâdimin. Peygamber Allah Azze ve Celle bir haber duydunuz mu ona dikkat edin. Ya, yalan yanlış haberden dolayı bir şey yaparsınız sonra pişman olursunuz diyor Allah Azze ve Celle. İyicene araştırın, bakın ki doğru mudur değil de, değil midir diye ona dikkat edin diyor. Çünkü sonra pişman olacağınız şeyler yapabilirsiniz. Bu her zaman olan bir şeydir. Yani o zamanda olan artık bizim zamanımızda çok çok daha fena yapılıyor. Orada e, gıybet yapmak bile günahken, yani o insanın yaptığı şeyi söylemek de gıybet demektir. Artık ona yalan e, olmayan şeyi söyle, söylemek çok daha kötü günah olmuş oluyor. Onlar e, yani bu zamanın şeyleri her türlü yalan, iftira, bühtan denen şeyi e, bu şeyden herkese haber veriyor. Bu, bu şeylerden, e, internetten de o en şey kötüsü odur. İnsan bir tane bir haber veriyor, şu insan böyle yaptı. Halbuki o insanın hiçbir alakası olmadığı halde ne yapacağını şaşırıyor adam.
Millet de meraklı o şeylere. Biz gelip haber verirler bize. Şöyle oldu, böyle oldu ya, bu e, saçma sapan haberdir. Ona inanmak olmaz. Ona inanırsan e, yaptığın işler e, zarar olur, faydası olmayan işlere girmiş olursun. Ondan daha kötüsü günaha girmiş olursun. Ha, dünya işin ondan bundan kötü olduğun bir şey değil de onun daha büyük vebalı var. Günaha girmiş oluyor. Bu yalan yanlış ta dediğimiz gibi ezelden var. İnsanlar şimdiki zaman daha çok kötü. Eskiden bir şey yapılıp da olmasa insanlar ayıplardı, kabul etmezdi. Şimdiki insanlar bir haber de bekliyorlar. Bir şey ne oldu diye biraz eğlensinler diye. Sen eğleniyorsun diye başkası ne hale geldiğini biliyor musun? Bu vicdan diyen bir şey var. İnsan Allah yaratmış. Vicdanlı insanlar iyi insanlardır. Vicdansızlar kötü insanlardır. Vicdan dediğimiz yani herkes başkasının e, hakkını, hukukunu riayet eden insandır. Hakkı kabul eden insandır. Vicdansız olanlar da zalim, merhametsiz, yaramaz insanlardır. Allah muhafaza etsin şerlerinden. Çünkü bu e, o vaziyete düşen insan çok e, mazlum olmuş oluyor. Hakkı yenilmiş oluyor. Mazlum sen insanın hakkını yiyebilirsin burada. Kuvvetlisin, sesin çıkıyor. E, saçma sapan şeyler var elinde. Onlar, onlar yoluyla yalanı yayabiliyorsun. Bir şey kazandım zannediyorsun. Halbuki o mazlumun bir ahı seni ve her ne varsa senin sevdiğin, ettiğin şey varsa onları e, zarar gelmesine vesile oluyor. Çünkü mazlumun duası direkt yani doğrudan Allah Azze ve Celle yetişir. Onların arasında bir e, durduracak, durduracak bir şey yoktur. Sen o gariptir, bir şey yapamadı bize deyip sevinirken neler gelir başına onu düşünmen lazım. Allah muhafaza etsin. Kimsenin hakkına, hukukuna geçmemize müsaade etmesin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan hatim, Kur'an hatimleri var. Her dünyanın her tarafından geliyor. Bugün de Hazreti İmam Rabbani Hazretlerinden de gelmiş. Başka her dünyanın dediğimiz gibi her taraftan Kur'an hatimleri, Yasinler, sureler, ayetler, tesbihatlar, salavatlar okunanlar inşallah evvela Peygamber Efendimizin ruhu âlisine, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, meşayihler ruhları için, cümlemizin geçmişler ruhları için, bu husus Şeyh Şeyh Nazım Hazretleri, Hazreti Sultan Cennet Sultan vesaire saadetine hasatan hayırlarını gelmesi için, şerlerini def olması için ne gibi hayır niyetler varsa onlar Allah kabul etsin. Dünya ahiret saadetine vesile olsun. Bu zamanın şerlerinden muhafaza etsin. Allah makamlarını âli etsin inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullâhi fevka eydîhim femen nekese fennema yenkusu an nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billâhi rabbena vel İslâmi dînâ ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lenâ ve rasûlâ seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve mürşida vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.